Önce gününüzü kutluyorum. 12 Mayıs Hemşireler ve Ebeler Günü haftasını kutluyorum. Tabii sağlık insanların en zor zamanlarında yakınında olan, onlara derdini derman olmaya çalışan, aynı zamanda hastalanmadan sağlıklarını koruması için eşlik eden ve esasında bir mucizenin şahidi olan Hemşireler ve Ebeler Günü ne ifade ediyor? Sağlıkçılık özellikle bizler için sadece bir meslek değil. Bizler adanmışlık ve sevgi mesleği yapıyoruz. Hemşirelik, ebelik sadece bir meslek değil. Aynı zamanda insanların en zor anında onların yanında olan, onların tedavisini, bakımını veya elini tutan, duygusunu paylaşan bir sanat, bir sevgi, bir sevgi mesleği. Onun için bizim yaptığımız işler bazen kendi ailemizden, bazen kendi çocuğumuzdan, bazen günlük ihtiyaçlarımızdan çok önemli hale geliyor. Ama bugün baktığınızda, evet, biz baktığımızda Florence Nightingale'in şahsi hükümetinde bugünkü meslek tanımına gelmiş bir adanmışlık, sevgi mesleği. Tabii Türkiye'de özellikle Kırım Savaşı ile beraber modern hemşirenin uygulanmaya başlaması, daha sonra da 1925'te bugünkü adıyla Türk Kızılay'ının hemşirelik okullarını açmasıyla Türkiye'de hemşirelik mesleği ve insanların en zor zamanlarında yanlarında olan mesleğin resmi tanımı yapıldı. Bugün ülkemizde 265.305 hemşiremiz var. 61.756 ebemiz var. Bunlarla dünyaya örnek olan bir sağlık hizmeti veriyoruz. Ve bu örnek olması esasında Covid'de, depremde dünyada ispat edilmiş bir iyi sağlık hizmeti sunan ülke olmamızdan ve şu anda da dünyanın her yerinden insanların gelerek Türkiye'den sağlık hizmeti almasından anlaşılıyor.
Artık Türkiye sağlıkta yeni bir aşamaya geçecektir. Bu aşama sadece hizmet değil, aynı zamanda bunun koruyucu temel sağlığını çok daha ön plana tutarak, aynı zamanda üreterek sağlıklı Türkiye yüzyılı yapmakla mükellefiyetimiz var. Koruyan, geliştiren, üreten sağlık modelimizle esasında yeni bir başarı hikayesi yazmak durumundayız. Ben eminim 1,5 milyonluk sağlık ordusu bunu yapabilecek iradeye ve bilgiye sahip. Hep beraber bunu başarabileceğiz. Bugün artık sadece tedavi hemşireliği değil, bakım hemşireliğinden koruyucu hemşireliğe kadar, yönetici hemşireliğinden kadar sertifikası olan 13 programla beraber Türkiye hemşirelikte de dünyada yeni ufuklar açabilecek altyapı ve insan gücüne ve sizlere sahip bir ülke. Bugün maalesef %61 oranında ameliyatla çocuklarımızın dünyaya gelmesinden çok ebelerimizin özellikle son 3 ayında anne adaylarımızı motive ederek onlarla beraber olarak bugün doğum olan oranımızın doğumu normal, doğal olan şekliyle yapması için bir kampanya ve çalışma içindeyiz. Onun için ebelere yetkilerini verdik. Bugün doğumhaneleri standartlarını oluşturduk. Aynı zamanda da 257 tane ebe okuluyla insanlarımıza, anne adaylarımıza doğumun nasıl doğal olanını yapması için yardım edeceğimizi anlatıyoruz. Çok yakın zamanda bununla ilgili de bir mobil uygulamaya geçeceğiz. Ama ben her birinize bir Sağlık Bakanı olarak, aynı zamanda bir Türk vatandaşı olarak minnet duyuyorum. Çok daha iyi yerlere gelmek için çalışacağız. Çocuğunu evde bırakan, gece sabahlara kadar nöbet tutan, hiç uyumayan bütün meslektaşlarımızı, hekiminden hemşiresine, ebesinden sağlık çalışanına kadar gerçekten bu ülkenin gurur kaynağı olarak görüyorum. Ve bizler bu özveri mesleğiyle, bu adanmışlıkla Türkiye'de çok daha iyi, çok daha başarılı sağlık hizmeti sunacağımıza eminim. Çünkü hemşirelerimiz, ebelerimiz dünyanın en özverili, en bilgili hemşireleri, ebeleri. Artık alçak gönüllü değiliz sağlıkta. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Artık sağlıkta Türkiye bir dünya markası. Sağlık insan gücüyle Türkiye bir dünya markası.
Bugün Avrupa'nın veya gelişmiş ülkelerin hemşire sayısının neredeyse yarısında olan hemşire sayısına rağmen Türkiye sağlıkta çok iyi yerlerde. Hekimler de keza öyle. Sayısı baktığın zaman Avrupa OECD'nin ortalamasının halen de altındayız. Buna rağmen bu kadar iyi sağlık hizmeti verebiliyorsak, biz bunları tamamladığımızda, kendimizi geliştirdiğimizde çok daha iyi sağlık hizmeti vereceğiz. Çok daha iyi sağlık teknolojisi, bilgisi üreteceğiz. Aynı zamanda da koruyucu sağlık hizmetlerini geliştireceğiz. Aşı yapanından, anneliğin ilk hazzını yaşatması için o çocuğu doğurtanından, tedavi için sabahlara kadar serum takip edeninden, monitör takip edeninden, bütün hemşirelerden Allah razı olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanım, Vefa Ödülü'yle başlıyorum efendim. Ödüllerini almak üzere görevlerine 1978 yılında başlayan ve halen aktif olarak devam eden hemşiremiz Kibariye Arslan'ı ve Ebe Ayşel Şahan'ı güçlü alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. Kimdir o? İlk olarak Sayın Kibariye Arslan efendim. Ödül alan değerli isimleri de sahnede misafir edeceğim. Hizmet ödülüyle devam ediyoruz. Mikrofon alabilir miyiz sevgili arkadaşlar?